Barış istiyoruz.
We're here in one of the stands with uh, Yasi here. Can you introduce yourself?
Yes, I'm Yasaman Behshad from Iran, uh, and the city of that, Shiraz.
Okay. And what food uh, did you make today?
Uh, it is a kind of Iranian food that the name of that is Zereshk Polo, and uh, the ingredients of that is rice and uh, chicken and um, saffron and something that we had in Iran uh, that the name of that is Zereshk.
Okay. Okay. All right. Well, it looks very nice here. How is the event? Do you like it so far?
What?
How is the event?
Event? Yeah, I love it so much because uh, all of the people that in here from the other nations, and uh, we can um, be with the other nations, we can understand the other cultures, and you can introduce with them. I like it.
Turizm günleri tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi yanımızda Turizm Günleri Koordinatörü, öğretim görevlisi Raziye Nevzat var. Hocam nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın Salih?
Çok teşekkür ederim. Nasıl geçiyor hocam? Biz gayet eğleniyoruz. Siz nasıl buldunuz bu seferki etkinliği?
E, eğlenceyi biz yarattığımız için çok daha mutluyuz tabii. E, yaklaşık üç bin kişi kadar katılımımız oldu. Çok e, kültürlü bir yapı çerçevesinde e, farklı kültürleri tanıtmak amacıyla öğrencilerimize standlar kurdurduk, yemekler yaptırdık, danslar yaptırdık. E, her öğrenci kendi ülkesiyle birlikte başka bir ülkeyi de tanıttı. E, bu şekilde eğlencelerimiz devam etti. Şimdi de sonuna geldik. Çok güzel bir gün geçirdik.
Çok güzel bir gün geçirdik fakat ben günün sonunda biraz kilo aldığımı da hissediyorum yani hocam. Her standtan böyle bir tat falan.
Hepimiz öyleyiz.
<laughs> Hocam bu güzel etkinlik için size çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Hepimiz öyleyiz.
Doğu Akdeniz Üniversitesi Sosyal Medya Birimi ve bir Doğu Akdeniz Üniversitesi öğrencisi olarak.
Ben çok teşekkür ediyorum. Gelip bizimle burada aktivitelere katıldığınız için, öğrencilerimizin heyecanına ortak olduğunuz için. Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde aktiviteler sürekli devam ediyor. Biliyorsun kariyer günleri devam ediyor hala. Ee, bir sürü aktivitemiz var. Sosyal medya biriminin web sayfasından da e, bu aktiviteleri sürekli takip edebiliyor öğrencilerimiz, mezunlarımız ve Doğu Akdeniz'e gönül veren e, tüm herkes. Ben de size katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun.